Satranç İstanbul kanalından herkese merhabalar. Ben Canberk İnan. Bugün antrenörlerimizin maçları serisinde kendi maçımı yorumlayacağım. Bu maçı Denizli'de Türkiye Kulüpler Şampiyonası'nda Satranç İstanbul adına oynarken dördüncü turda oynadım. Rakibim Efe Can Tepe yüksek reytinge sahip bir oyuncu. Ben beyaz taşlarla oynuyorum. Rakibim siyah taşlarla oynuyor. Dilerseniz hemen maça geçelim. D dört ile başladım. D altı, at F üç, at F altı, C dört, G altı ve buradan e, aslında oyunun bir şahint e, düzleminde gideceğini görüyoruz. At C üç, fil G yedi ve ben burada çok da tercih edilmeyen daha yan varyantlardan olan fil G beş hamlesini oynadım. Normalde burada e, E dört oynasaydım e, şahint savunmasının ana varyantı olacaktı. Kısaca göstereyim. E, kısa rok atıldıktan sonra fil E iki, e, E beş ve rok, at C altı, D beşten sonra e, at E yediden sonra ben vezir kanadından B dört, A dört sürüşleri yapacaktım. Rakibimse at E sekiz, F beş, F dörtte şah kanadından oynayacaktı. Ama ben e, ana varyant yerine yan varyantlarda daha fazla şansımın olduğunu düşünerek fil G beş oynadım. E, kısa rok attı rakibim. E üç sürdüm. Burada e, planım filimi E ikiden geliştirmek, vezirimi C ikiye gelmek, e, ileride anlatacağım H üç sürmek ve rok atmak. Bu şekilde daha sakin, e, rakibin gelişimine izin veren e, daha sakin bir oyun oynamak istedim. E, rakibim burada B altı sürdü. E, çift fianchetto ile filini B yediye gelip daha sonrasında e, at E dört hamlesini yapmak istiyor. E, atını da D yediden geliştirmek istiyor. E, fil E iki oynadım. Taş geliştirmeye devam ediyoruz. Fil B yedi, e, vezir C iki. Burada vezir C ikinin amacı aslında at E dördü engellemek. Vezir C ikiden sonra rakibim at B D yedi geldi. Ve burada e, rok atmadan önce H üç hamlesini oynadım. H üç hamlesinin amacı tamamen şu arkadaşlar. E, eğer H üç oynamadan rok atmış olsaydım rakibim H altı, fil H dört, G beş, fil G üç hamlesinden sonra at H beş oynayacaktı ve benim G üçteki filimi alabilecekti. Ama ben H üç oynadığım zaman e, H iki karesinde filime bir hava deliği açmış oldum. Bu filmi oyunun sonuna kadar saklamak istiyorum. Vermek istemiyorum. O sebeple rok atmadan önce bu hamleyi oynadım. Rakibim A altı sürdü. E, A dört oynadım. E, bu aslında temel bir fikir. E, A dört A beş fikri. E, vezir kanadından daha aktif bir oyun oynamak için yapılıyor. E, rakibim E altı sürdü. E, rok attım. Gelişimimin son parçasını da tamamladım ve C altı sürdü. Şimdi burada biraz enteresan bir konum var. E, dikkat ederseniz beş tane piyonu da e, altıncı yatayda ve aslında bir, herhangi bir amaçla da yapılmamış bu piyon sürüşleri. Ve burada e, ben bu beş tane piyonun bu şekilde durmasından faydalanmak için A beş sürüşünü yaptım.
Ve şimdi e, B altıdaki piyonu almak istiyorum. E, rakibim burada e, B beş hamlesini yaptı. Eğer e, piyonumu alsaydı ne olurdu onu çok kısa göstereyim. Şimdi dikkat ederseniz piyonumu alsaydı rakibim A beş ve A altıda bir duble piyonu olacaktı. Ve duble piyon e, ona bir zayıflık olacaktı. Ben daha sonrasında kalelerimi A dikeyinde çiftleyerek kale A üç, kale A bir hamleleriyle A beşteki piyonu alacaktım ve e, şu piyonun A altıdaki piyonun zayıflığını kullanarak e, oyunda bir üstünlük yaratacaktım. O sebeple rakibim burada piyonumu almayıp B beş sürdü. B beş sürüşünden sonra A T dört oynadım. Şu an D altıya saldırıyorum hem de F altıdaki açmazı kullanıyorum. Rakibim vezir B sekiz oynayarak D altıyı savundu. Ve önce at çarpı F altı aldım. Fil çarpı F altı hamlesinden sonra bu taşları da değiştim ki fiyanchetto filini değişmek benim için iyi. Çünkü bu kareler e, zayıflıyor. Ve burada C beş sürdüm. Şimdi dikkat ederseniz C beş sürüşünden sonra siyahların B yedideki filinde bir takım problemler var. C altı piyonunun sürülmüş olmasından dolayı filini geliştiremiyor. E, C beşte tamamen e, bu fili oyun dışı bırakmaya yönelik bir hamleydi. Rakibim burada D beş sürdü. E, bu hamlesi kötü bir hamle çünkü dikkat edin, e, yeşille işaretlediğim e, piyonlar bu filin e, tüm hareket alanını kısıtlıyor. Ve bu fil aslında oyun dışı. Yani şurada e, bir piyon olmasından da farksız diyebiliriz sanırım.
Evet, evet tabii ki bir de E beş karesi, D altı, B altı çok zayıf kare de var.
Tabii E beş karesi de çok zayıf. E, öyle bir durum da var. E, tabii burada eğer D çarpı C beş alsaydı ne olacaktı onu da anlatayım. Vezir çarpı C beş hamlesinden sonra e, C dikeyinde bir yarı açık at olacaktı. Yarı açık at e, benim C dikeyim açık. Onun C dikeyinin önünde piyon olduğu için yarı açık at diyoruz buna. E, yarı açık attan bu şekilde C altı piyonuna saldıracaktım. Atımı E beşe gelecektim. Okla işaretledim zaten. Ve bu şekilde oynayacaktım. Ama rakibim D beş oynadıktan sonra benim için işler daha kolay oldu. Ve hemen at E beş oynadım. E, zayıf kareye hemen e, atımı geldim. Rakibim vezir C yedi oynadı. E, amacı benim E beşteki atımı ortadan kaldırmak ve bunun için de atını D yediye gelmek. Ama bir önceki hamlede bunu yapamıyordu. At D yediye izin vermiyordum. O sebeple vezir C yedi oynadı. Ve hemen F, e, B dört sürüşü yaptım ve e, tüm piyonlarımı rakibimin filinin ters rengine siyaha sabitledim. Rakibim şimdi at D yedi oynadı. Deminki hamlesinin amacı buydu zaten. Ve burada F dört hamlesini yaptım. Ee, şimdi buradaki fikrim şu, F dört hamlesini yapmamdaki amaç. Zaten oyunda da olacak ama burada da göstereyim. Eğer rakibim benim atımı yerse bu sefer e, bu atı F piyonu ile yiyerek kalemin önünü açmak istiyorum ve F dikeyinden saldırı yapmak istiyorum. Bu sebeple F dört oynadım. Rakibimiz kale A E sekiz oynadı.
Ve fil D üç hamlesini yaptım. Konumumu yavaş yavaş geliştiriyorum dikkat ederseniz. Hemen öyle atak saldırı bir şey planlamıyorum. Zaten üstün bir konumdayım. Ve rakibim burada at çarpı E beş oynadı. Bu aslında çok doğru bir karar değil. E, ama e, mesela normal gibi gözüken bir F altı hamlesinde de rakibimin başına bazı sıkıntılar geliyor. Hemen göstereyim buradaki güzel hamleyi. E, burada fil çarpı G altı hamlesiyle e, güzel bir taktik numara var. Eğer rakibimiz burada bizim filimizi alırsa e, mat oluyor arkadaşlar. Vezir çarpı G altı şah çekiyorum. Şah sekiz oynamak zorunda. E, bir tane daha vezir H altıdan şah çekiyorum. Şah G sekiz gitmek zorunda. Ve en sonda isterseniz burada durdurup düşünebilirsiniz hamleyi. Ve burada kale F üç oynayarak arkadaşlar kale G üçten e, mat istiyorum ve bu matı engelleyemiyor. Eğer burada fil çarpı G altı hamlesinden sonra fili almak yerine atımı alsaydı bu sefer ben de fil çarpı E sekiz alacaktım. Kale çarpı E sekizden sonra da F çarpı E beş alacaktım. Ve şimdiki konumda fil ata kale oldu. Normalde biz şöyle anlatıyoruz. Fil at kaleden daha iyidir diyoruz ama bu konumda e, filin çok kötü olması ve atın da çok iyi yerlere gidememesi, kalenin önünün açık olması sebebiyle e, kale burada fil attan daha iyi kalacaktı. O sebeple rakibim de muhtemelen bunları hesaplamış olacak ki F altı hamlesini oynamadı, at çarpı E beş aldı. Tabii at çarpı E beş aldıktan sonra artık e, siyah karelerde korkunç bir üstünlüğüm var. E, kalemin önü açıldı, burayı kullanacağım ve e, konum iyice kazanca doğru dönmeye başladı. E, kale E yedi oynadı. Burada bilgisayar rakibime son bir şans olarak benim kaleyi F altıya buraya gitmemem için F beş oynamasını öneriyor. Ama bu tabii çok pratik bir çözüm değil. Çünkü basitçe burada piyon alıyorum ve fil çarpı G altı istiyorum. Ve bilgisayar burada vezir F yedi gibi bir hamleyle savunma yapıyor. Basitçe kale E bir geldikten sonra da konum zaten beyazlar için gayet iyi. Rakibim burada kale E yedi ile bekledi ve burada hemen kale F altı oynadım. Diğer kaleyi de geleceğim ve konumumu iyice geliştirmeye devam edeceğim. Rakibim kale D sekiz oynadı ve kale A F bir. Ve burada dikkat ederseniz şöyle planım var aslında. Tüm taşlarım şah kanadına doğru bakmaya başladı. Artık burada H dört, H beş gibi piyon sürüşleriyle şu piyonları parçalamaya oynayacaktım. Rakibim de bunu görmüş olacak ki şahını e, buradaki karmaşadan çıkartıp şu kareye, bu kareye saklamak istedi. Ve bu yüzden şah F sekiz hamlesini yaptı. Ama e, bu kadar vakti olmuyor. Çünkü hemen vezir F iki oynuyorum ve amacım vezir H dört gelerek e, şah kanadından hem H yediye bakmak hem de çaprazdan bazı tehditlerde bulunmak oldu. Rakibim hemen şah E sekiz geldi. Planına devam ediyor. Ve ben de vezir H dört oynadım. E, şu piyonu istiyorum.
H beş oynadı ve burada e, rakibim yaptığım hamleden sonra terk etti. E, buradaki hamleyi durdurup düşünebilirsiniz. Bir taktik hamle. E, aslında burada birden fazla kazanç var ama benim kazancım biraz daha pratik bir kazanç. E, hemen gösteriyorum. Fil çarpı G altı oynadım ve rakibim terk etti. Nedeni çok basit. E, eğer benim filimi alırsa kale F sekiz şah çekiyorum. Şah D yedi oynamak zorunda. Ve şimdi burada yine tekrar videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Güzel bir taktik numara var. E, vezir çarpı E yedi alıyorum. Ve eğer şahla benim vezirimi yerse kale F yedi gelerek mat ediyorum. Aslında burada piyonların çok güzel çalıştığını görüyorsunuz. E, tabii ki eğer burada şahını kaçarsa bu basit değişimden sonra kale e, tamamen file üstün geliyor ve oyun bitiyor. E, burada son olarak şunu söyleyebilirim. Fil çarpı G altı hamlesi yerine kale çarpı F yedi hamlesi de kazanırdı. Çünkü kale F yediden sonra fil çarpı G altı ile bu açmazı kullanabilirdik. E, sonuç olarak bizim için güzel bir galibiyet oldu. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Türkiye Şampiyonası'nda Satranç İstanbul olarak e, beşinci olduk ve ikinci lige hak, e, kaz-, çıkmaya hak kazandık. Umuyoruz e, gelecek senede ikinci ligde bu şekilde başarılar gösterebiliriz. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.